Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlayacağız. İnşallah yoğun olmazsa ben çekeceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Buralar yoğundum. Video çekemedim. İşte bir tane atabildim. Bu arada inşallah sık sık gelecek arkadaşlar. Burada skinimi değiştirdim arkadaşlar. Hemen göstereyim, şunu zorlamayı unuttum. Şöyle arkadaşlar skinim. Böyle bir şey arkadaşlar. Bunu buldum. Bunu yaptım arkadaşlar. Evet, şimdi şu hemen oldu kesim arkadaşlar. Yoksa hemen bir koyun bulursa öldürüyoruz yatak için. Çünkü geceleri biraz sıkıntı olur. Çıkartabilirler arkadaşlar. Ah be, yanlış oldu. Şimdi ilk önce oldu. Çok hızlı gidiyorum ya. Karnım acıkıyor. Evet. Bir maden burada değil diye güzel. Güzel arkadaşlar, burada bulduk. Şöyle hemen kıralım. Anladı arkadaşlar, beni attı nedense dünyadan bir daha girelim. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta çok sıkıntı yaşıyorum. Bu arada arkadaşlar siz Egg Wars'u tabletlerde biliyor musunuz? Biliyorsanız yazar mısınız arkadaşlar? Ben play.cubecraft yazdım arkadaşlar. Nokta bir şey com neydi? O da açılmıyor arkadaşlar. Sürüm herhalde. Hemen odun toplayalım. Şöyle. İlk önce bir barınacak bir ev yapalım arkadaşlar. Daha sonra büyütürüz, merak etmeyin. Yani bir şey olmaz. Toplayalım. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle crafting table yapalım. Güzel. Kazma yapalım. Ah, yanlış. Şimdi arkadaşlar taş kılıçlar, çok heyecanlıyım ya. İnşallah seri devam eder. Kaç tane bu arada ben burayı kafadan attım şifreyi yani. Bir şeyler yazdım, salladım. Eksi yazdım. Burada spamladım. Eksi ne kadar gerçekten ne oluyor bilmiyorum. 999 arkadaşlar açacaktım ama dedim yani çok fazla hile olur. Belki köy bulabiliriz çünkü Eksi'nde ben görmüştüm. Abimle oynamıştık. Biraz ilerledik, bulduk. Şöyle 22 güzel.
Hemen alalım. Arkadaşlar ben Bed Wars videosu falan çekeceğim. Saklambaç da yaptım arkadaşlar. Master Builder falan. Bed Wars ve Tia ve Blok Hunger Games hariç hepsi var arkadaşlar. Mini Games'lerden fazla yok ama işte saklambaç, takımlı Hunger Games, Hunger Games, Bed Wars falan var işte, saklambaç, TNT Run var arkadaşlar. Çok güzel. Herkes seviyor. Arkadaşlar sonra görüntü videosu çekmeyi düşünüyorum. Devamları gelmiyor falan çekebilirim belki. Ama karana kadar taş toplayalım. Güzel oldu. Altı yaparız. Güzel oldu böyle. <clears throat> Ah kırıldı olsun 60 tane. Güzel. Of çok biraz yavaş gideceğim. Şunu oğlum bak gel gel. Ah. Ya oğlum bak kaçma korkma. Oğlum bak. Gel. Aa yemek var. Arkadaşlar kardeşim ağlıyor. Güzel. Bana çok odun. Aa, koyun bulsam iyi. Birazcık koyun bulsam. Neyse birazcık da çok ağaç keselim de arkadaşlar. İlerleyelim bakalım. Sonra hemen arkadaşlar 2 veya 3. bölümde madene geçmeyi düşünüyorum. Olmazsa 3'e çekerim. En fazla 4 arkadaşlar. Vay vay çok güzel. Bu güzel benziyor arkadaşlar. Güzel bir yer. Ben 16 64 çıkar bundan. Yeterdir. Şu ineği de keselim. Daha şu koyun büyük olsun. Dur orada. Büyü niye büyümedim bir merak. Uf koyun birazcık daha çok olsa koşamıyorum. Ya.
Yo. Arkadaşlar köyü öyle mı ya biz buraya? Ha çok güzel, tamam. Ben video düşerim tabii ki de arkadaşlar. Şurası keselim sonra. Oh, çok güzel. Arkadaşlar ben de kaç gün Minecraft Survivor oynamıyorum. Hep Creative falan yapıyordum. Minecraft yaparım ne oldu derseniz arkadaşlar. Şu an kötü yani. Şu an çekemeyeceğim. En kısa sürede bitireceğim onun son halini gösteririm. Sonra doğru 15 dakikamız var değil mi ya? Bak, unuttum bak o kötü. Neyse arkadaşlar gidelim. Burası da maden. Her yer maden güzel. Belki güzel bir şeyler olabilir. Aklım çabuk gidiyor benim ya. Ben zıpladığımda. Neyse biraz zıplamayayım. Hemen yatak yapayım. Bir kafalık yapayım. Şöyle belki koruma bitti. Şöyle çevirelim hemen. Oh arkadaşlar ya çok stres yapıyorum. Hemen şu ortalığa yapmak istiyorum. Şimdi burası güzel gibiydi. Şimdi arkadaşlar çok küçük yapacağım. Çok küçük değil mi? Buraya iki tane sandık koyacağım. Bu sandık. Üç burun koyalım. 1, 2, 3. Biraz daha 5, 4, 1, 2, 3, 3, 3, 6, 5, 6, 1, 2, 3, 5, 6. Çok şöyle kapıyı şuradan yapayım. Aynen burada çünkü maden girişini yaptığım için ben gelebilirler. Zombiler falan. Şuraya yapmak istiyorum. Şu iki kapı olsun. Sonra arkadaşlar ben bunları düşerim, merak etmeyin. Veya dur yani. Akşamı da var değil mi? Onun yetmesi lazım. 3 saat yeter şimdi.
Umuyorum. Zaten o kadar büyük değil ev, ay kadar. Güzel. Arkadaşlar ben burada eğer Truck Simulator çekebilirim aslında ama bana kanalda şey gelmedi. Tabi siz bilirsiniz ama bilemedim yani belki o büyümüş. Craft table koyalım. Oha, bu kadar kova mı? He, şeyden kalmış, kusura bakmayın arkadaşlar. Ben şey burada kreatif almıştım, bakmıştım. Orada kovada kalmış, hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Neyse o kovaları kullanmayız. Şurada lav görmüştüm ben. Dur, üstünü kapatmıştım ama. Neyse arkadaşlar. Aa, hile olur. Neyse arkadaşlar, video dışı hallederim arkadaşlar onu. 10 dakika oluyor. Çok kısa olacak. Ben yatalım ya. Bu 15 dakika oyunda o biraz arttırabilirsem güzel olacak arkadaşlar. Koyarız. Plan B işte. Sandık yapalım. Aa, odun yetmiyor. Birazcık daha toplayalım. Yemekleri de pişiririz sonra güzel. Oh, açtım, çok açmış. Şunları da alalım, ihtimal vardı. Belki gireriz. Evet. İki tane şunlar. Üç tane bunlar. Evet. Bu niye? Neyse. Yok öyle bir şey olmaz. Biraz daha bir tane yap. İyi oldu. Arkadaşlar ben videomu oynar derseniz oynayabilirim. Ama çok şey yapmam. Evi falan tamamlarım belki. Öyle şeyler yaparım. Güzel. Şunları da. Güzel. İsterseniz arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Şunları koyayım gereksizleri. Şunları ben atarım artık. Silerim yani. Torç mu?
Nasıl olmalı? Neyse şu yemekleri alalım. Arkadaşlar ben bunu hiç hile yapmayacağım. Belki kreatif heykeller falan yapabilirim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz like atmayı kesinlikle, kesinlikle abone olmayı unutmayın.